Herkese merhabalar. Bu videomuzda Terazi burcunun Aralık ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz terazi ise bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz terazi değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla giderek yorumluyorum. Terazi yedinci burcumuzdu. Teraziden sonra kalan beş burcumuzda bakarak bütün burçları tamamlayacağım. Bu arada burçların Aralık ayı tarot açılımlarını da tamamlamıştım. Terazi burcunun videosunu bitiş ekranında paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Bunun haricinde aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Bütün burçları tamamladıktan sonra iki bin yirmi beş yılı için kahve fallarına, pardon, tarot açılımlarına da başlayacağım. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım ve sizleri daha fazla bekletmeden şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Terazi burcunu Aralık ayında neler bekliyor? Evet teraziler, öncelikle burada bir kaygı var aslında. Emek verdiğiniz şeylerin karşılığını alamamak sizin gözünüzü çok fazla korkutuyor. Yani bu tek bir konu için geçerli değil. Emek verdiğiniz insanlardan aynı karşılığı görememek, aynı değeri görememek veya emek verdiğiniz bir işin karşılığında o parayı vere alamamak ya da ne bileyim o kadar uğraştım, didindim, bu böyle bitmez gibi bir durum var aslında. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada verdiğiniz bir şeyin sonucunu alamamak gibi bir durum zaten yok. Ama sonucunu alamasanız bile bu sorun değil. Neden? Çünkü en azından bir tecrübe, bir ders oluyor ve haliyle yeniden başlangıç yapmak ya da hani bu işi yaptım olmadı başka bir şey deneyeyim gibi bir durumunuz olabilir. Belki de bu ara risk almak istemiyorsunuz. Yani o kadar uğraştıysam karşılığını almalıyım gibi bir durumunuz oluyor. Ee, ama merak etmeyin diyor. Emek verdiğiniz her şeyin karşılığını zaten alacaksınız. Ee, o yüzden olumsuz bir tablo görmüyorum ben ama olumsuz tablo olmamasına rağmen acaba mı düşüncesi biraz sizi ürkütebilir. Özellikle Aralık başlarında bunu hissedebilirsiniz. Evet, birazcık rüyalarınız karmaşık gibi sanki. Bilinçaltınızın çok yoğun ve çok dolu olduğunu ve çok karışık olduğunu gösteriyor. Ya bu da kafa karışıklıklarınız olabilir diyor. Yani e, fikirleriniz birbiriyle çelişen, mesela aynı konuda birbiriyle çelişen düşüncelere de sahip olabilirsiniz teraziler. Hani bir şeyi hem isteyip hem istememek gibi ya da hem doğru bulup hem yanlış bulmak gibi. E, bunu da kafanızı karıştırmasıyla ne yapacağınızı bilememek, bunun rüyalarınıza yansıması gibi böyle absürt rüyalar, saçma rüyalar ya da işte sizi rahatsız eden rüyalar gibi durumlarla ortaya çıkabilir. Etkisi biraz daha aralığın başları gibi olacak açıkçası. Sonrasında daha uyku rüyalarınızın da düzene gireceğini görüyorum ben burada.
Evet, çevrenizde birazcık e, tribimsi tavırlar var arkadaşlar. Yani hmm, nasıl söylesem, yani şey diyor, ben söylemeyeceğim ama sen anla havasında. Hani beklentileri alınganlıkla sonuçlanabilir. E, fakat burada sizin sanki bir müneccim edasıyla hani beni anlasın, beni bilsin, yani bir şey söylememiş ama anlamanızı bekliyor gibi bir şey. Yani sizden kaynaklı değil. Bu birazcık iletişimsel problem gibi ama biraz alıngan insanlar ya da tavırlar görebilirsiniz. Yani zaten yoğunsunuz, o kadar işinin arasında arayacağım demiş unutmuşsunuz olabilir. Yani anlayış göstermeyip hep anlayışı sizden bekleyebilirler. Bundan doğan sorunlar da olabilir. Evet, birinin arkanızı dönmüşsünüz ama o size dönük. Yani şöyle, aslında sanki şöyle blöf yapmış da siz de aman sen bilirsin deyip dönmüşsünüz. Şimdi o blöfüyle kalmış gibi. Yani şey gibi düşünün, birisi size bak böyle yaparsan senden ayrılırım diyor. Siz de diyorsun ki iyi ayrıl o zaman, sen bilirsin. Döndünüz gittiniz. Ama o kişi orada kaldı. <clears throat> Çünkü o sizin bu blöfü yiyeceğinizi düşünmüş ama yememişsiniz gibi bir şey. Yani o yüzden şimdilik adım atamıyorsa bile adım atacak. Yani bu küstüğünüz bir kişi olabilir, mesafe koyduğunuz bir arkadaş olabilir veya bir sevgili gibi, ortak gibi bilmiyorum ama birileri böyle bir blöf yapmış sanki siz de yememişsiniz yani kısaca. Bundan doğan bir durumla tekrar size yakınlaşma, yanaşma çabası olacak. Bir de psikolojik olarak takıldığınız bir şeyden kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir sorundan kurtulmak ama bu bir hastalık değil. Yani bir takıntıdan kurtulmak veya bir sizin için bir korkudan arınmak gibi bir durum. Buna benzer bir şeyler. Hani e, psikolojik olarak mesela özgüvenim düşükse özgüvenimi yani yendim. O özgüvensizliğimi yendim ve özgüvenliyim artık. İşte bir korkum vardı, bir fobim vardı. Ne bileyim, karanlıkta kalamıyordum, tek başıma kalamıyordum. Onu yendim gibi bir şey olabilir. Ama psikolojik olarak üstesinden gelmek diyeyim bir şeylerin. Bu tarz bir durumunuz var. Evet, bir yolunuz var ama kapalı. Aralık ayında bir yere gitmeyi düşünüp vazgeçebilirsiniz veya bir takım engeller, sorunlar çıkabilir ama bu yola gidilmeyecek anlamına gelmiyor. Bu yol ertelenebilir, başka tarihe atılabilir. Ee, bunu gösteriyor. Hani özellikle tamamen kapanması gibi bir durum yok. Evet, beklediğiniz bir şey biraz beklediğinizden farklı gerçekleşecek. Çünkü burada gelinlikli bir kişi çıkmış ama ters dönük. Yani diyor ki muradınız gerçekleşecek ama beklediğiniz sırayla ya da beklediğiniz şekilde değil. Hani hiç biraz daha sürprizvari olacak o yüzden. Hani böyle giderse olmaz dediğiniz bir şey. Yani mesela bazı şeylerin gidişatı bellidir ya. Ee, hani şu yoldan şu adımlarla ilerliyorsa tamam olacak demektir. Ama bu şekilde ilerlemiyorsa olmaz gibi bir şey. Ama o şekilde ilerlemediği halde olması gibi bir durum yani. Ee, buna benzer bir şey diyeyim. Evet.
Biraz verdiğiniz kararlardaki çevresel etkileri minimuma indireceğinizi görüyorum. Yani kendi yolunuzdan gitmek aslında. Başkasından etkilenerek verdiğiniz kararlarda ya da bir şekilde aldığınız o önlemler, bir şeyler ne yaptıysanız bilmiyorum ama vazgeçmek. Tamamen kendi düşüncelerinize odaklanmak diyeyim. Biraz daha böyle bir tavrınız olacak burada. Bu görünüyor net bir şekilde. Evet. Şöyle sizi avucun içine aldığını zanneden biri var ama siz acaba bilerek mi öyle bir izlenim veriyorsunuz? Ben burada böyle bir şey görüyorum. Yani nasıl desem, sizin zekanızı mı hafife aldı artık, sizi kontrol edebileceğini mi düşündü ama siz mesela bir şeyleri görmezden geliyorsunuz gibi, anlamamış gibi yapıyorsunuz. Dur bakalım ne yapacak? Yani aslında siz onu deniyorsunuz ama o sizi hani böyle bir şey yaptırdığını zannediyor gibi bir durum. Ama dediğim gibi e, şey arkadaşlar burada değişik bir görüntü çıkmış ya. Bir yerde böyle sürünüyor gibi duruyorsunuz ama sürünürken bir anda ayağa kalkıyorsunuz sanki. Bu da şu demek, yani çok sizin için çok fazla engelin olduğu bir yolda yürüyemeyip artık sürüne sürüne ilerlerken bir anda her şeyi yoluna koyup düzlüğe çıkmak diyeyim. Hani bir e, sıkıntınızı yoluna koyup inşallah düzlüğe çıkacaksınız. Bunu gösteriyor Aralık ortası gibi özellikle. Olabilir diyelim ve şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, negatif etkiler çok fazla çevrenizde arkadaşlar. Çevrenizde hep böyle dertli ya da işleri yolunda gitmeyen ya da hayata bakış açısı negatif olan insanlar mı var teraziler? Birazcık onların etki alanına girebilirsiniz. Yani o yüzden mümkün olduğunca pozitif düşünen, pozitif e, bakan insanlarla bir arada olmak size daha iyi hissettirecektir. E, bu noktada birazcık e, sizin elinizde aslında bu. O insanlar gerçekten, çünkü çevrenizde takıldığınız kişilerin bakış açısı çok önemli. İstemsizce etkileniyoruz. İstediğiniz kadar etkilenmem deyin arkadaşlar. Hani siz yüzde yirmi etkilenirsiniz, bir başkası yüzde seksen etkilenir belki. yüzde yüz etkilenmeseniz bile yüzde yirmi de olsa etkilenirsiniz. Yani bir etki bırakır üstünüzde. Ki burada da bunu görüyorum zaten. Evet, ıı, aralığın ilk haftalarında daha duygusal hissedebilirsiniz aslında. Bu aynı zamanda bunu da gösteriyor arkadaşlar. Yani bu sadece çevresel etkilerden dolayı değil aslında. Şu anda da beni izlerken de ben size daha duygusal, yani nasıl söyleyeyim? Duygusal dediğim tabii ki direkt her şeye ağlayan birinden bahsetmiyoruz. Hani her onu duygular harekete geçmeye hazır gibi bir şey aslında. Ee, bu o yüzden Aralık başlarında mümkün olduğunca önemli konularda çok önemli adımlar atmayın diyeyim. Çünkü duygusal olduğunuz için duygusal kararlar verme olasılığınız da yüksek. Fakat siz mantığınızla ilerlemek istiyorsunuz. O yüzden dediğim gibi biraz beklemeniz gerekiyor önemli adımlar atmadan önce.
Evet, aşk konusunda fikirleriniz değişebilir. Yani aslında ben terazilerin sıkıldığını görüyorum. Ben çabalamak istemiyorum. Çabalayacağım hiçbir ilişkiyi de istemiyorum. Benim zorumlu olacak ya da benim çabalama, ya ben kıskançlık yapacağım diye gitmeyecek, ben izin vermiyorum diye yapmayacak değil. Ben onu serbest bıraktığım halde benim yanımda kalmalı. Ona güvenebilmeliyim. Yoksa istemiyorum gibi bir şey mesela. Bu örnek olarak verdiğim bir şey ama akışa bırakmak ya aslında bir şeyler olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın, umurumda değil aslında şeyine geçmek. Bir de fikirlerinizin değişmesi sadece bu konuda değil. Yani bazı konularda gerçekten hani aşkla ilgili düşünceleriniz neler? Birini severken bir anda aman olmasa da olur, ne yapayım düşüncesi gelebilir aslında, o duyguların değişimi gibi. Ben aşk konusunda tam tersi bir şey olacağını görüyorum. Yani aşkta dengeler değişecek aslında. E, aşkta verici tarafı olmuşsunuz uzun bir süre. Ben böyle görüyorum açıkçası. Belki Ekim'de, belki Kasım'da çok yoğun çaba harcadınız. Yani şu var, çaba harcamak illa birini etkilemek için uğraşmak değildir ama mesaj atsın diye beklemek de çabalamaktır aslında. Hani ben ne yaparsam mesaj atar. Dur ona mesaj atmayayım da beni özlesin. Dur fotoğraf paylaşayım da hani beni görsün, merak etsin, yazsın, beğensin. Bak bunlar da çabalamaktır aslında. Bunları bile bırakmak aslında, öyle diyeyim. Yani siz bırakacaksınız, karşı taraf gelecek. Yani bir ipin ucunu bıraktığınız anda aşkta böyle bir şansınızın, kısmetinizin artması gibi bir durum. Benim verdiklerimi lütfen kişisel algılamayın. Özel olarak hani belli bir durumdan bahsetmiyorum. Genel olarak yani kimseyi hayatımda istemiyorum dediğiniz anda herkesin hayatınıza girmeye çalışması gibi bir şey olacak aslında. Dengelerin bu şekilde değişmesi de olabilir. Özellikle aralığın üçüncü haftası itibariyle böyle durumlar olması daha yüksek bir ihtimal. Evet. Akrabalarla ilgili bir sıkıntı olabilir, bir konu olabilir. Neden akraba diyorum? Çünkü aile kadar çok yakın görünmüyorlar fakat hani çok uzak, hane dışından birileri de değil. O yüzden akraba olması ihtimali çok daha yüksek. Akrabalarla ilgili sıkıntılı konular ya da ailenizi de ilgilendiren, yani işte hani bir, bir şey olur, sizin ailenizi de etkiler. Ne bileyim mesela bir miras paylaşılırken ya da e, bir mal mülk konuları olurken, bir alım satım konusu olurken ya da orada işte ne bileyim halanızla ilgili bir mevzu, işte ya aileye de çok yansıtılıyor galiba. Sizinle ilgili olmayan şeyler de sanırım yansıtılıyor. Yani akrabanız sanki akraba değil de çok birincil ailenin içindeymiş gibi her şeyi sizi duyur, size duyurma eğilimindeler mi mesela? Hani bunun etkisi de olabilir. Birazcık negatif etki altında kalıyor aileniz bu noktada. Evet. Bir de maddi konularda ben bu ay bitmeden sürpriz gelişmeler olabileceğini görüyorum. Yani mesela terfi gelebilir arkadaşlar. Mesela iş fırsatları. Yani e, hiç umulmadık anlarda gelecek paralar gibi gibi. Yani maddi konularda daha sürprizvari gelişmeler var. Beklemediğiniz durumlar. Bak bu illa para gelecek anlamında değil. İş fırsatı olarak da sunulabilir size. Ya da kariyer anlamında, eğitim anlamında da olabilir. Yani ileride size dönüşü olacak, parasal olarak getirisi olabilecek şeylerin şu anda karşınıza çıkması gibi durumlarda olabilir arkadaşlar.
Bundan bahsediyor. Bir de bir kalabalık görüyorum. Aralık ayında gireceğiniz önemli bir etkinlik, bir şey var mı acaba bu kalabalık? Hani mesela çok yakınınız birinin düğünü vardır mesela. Bir yemek daveti, organizasyon bir şey var ama yoksa da olacak. Aralık ayında belli olacak olabilir ama böyle çok e, yoğun kalabalık bir ortam var. Böyle bir ortamda bulunacaksınız. E, uzun zamandır gitmediğiniz bir yer gibi yani ya da uzun zamandır görmediğiniz kişilerle görüşmek gibi bir durumda söz konusu olabilir. Kendi üzerinizde alabilirsiniz. Bakın şurada o duruş ne? Bu, bu da oturuşu gibi e, bir şey var. Yani manevi bir arınmayı gösteriyor aslında. Biraz maneviyatınızı da yine aralığın ortasından sonra daha geliştirmek gibi diyeyim aslında. Hani maneviyatı geliştirmek nedir? Biraz daha soyut manevi şeylere yönelmek. Maddeden uzaklaşmak diyeyim. Maddeden uzaklaşmak dediğim mesela günlük hayatta işin stresi, işte o para konuları vesaire sizi çok zorluyorsa bambaşka bir alanda bambaşka bir şekilde, yani mesela ibadet ederken kafam dağılıyor ya da işte yoga, meditasyon bunları yaparken ben bambaşka bir dünyaya gidiyorum gibi. Yani bu film izlemek bile olabilir aslında. Sizi manevi olarak başka bir dünyaya çeken, o anda içinde bulunduğunuz sorunları unutturan bir takım alışkanlıklar edinmek diyeyim. Bunları hayatınızda daha sık yapmak gibi bir durum olabilir. Bunu söylüyor. Evet. Birazcık e, bedeninizle olan bir durumunuz, yani şöyle bedeni güçlendirmek adına mesela spora başlamak gibi bir şey. Yani bedeninizde zayıflamak ya da kilo vermek değil de hani böyleyse bile yine güçlü kalmak anlamında. Ben terazilerin güç konusunu e, Aralık ayında önemseyeceklerini görüyorum. Yani ben e, güç, güç konusunu önemsemenizin amacı sanıyorum şu. Bazı alanlarda kendinizi zayıf hissettiğiniz bir durum yaşadınız mı? Ben zayıf bir görüntü veriyorum ya da şunu yapmak beni zayıf hissettirdi. Kendinizi güçlü hissetmek için ya, ya makyaj yapmak bile sizi güçlü hissettiriyor olabilir bu arada. Neden? E, ya işte makyaj yapmadığımda özgüvenim düşük oluyorsa, ben makyaj yaptığımda özgüvenim yerine geliyorsa, evet bu beni daha güçlü yapan bir şeydir. Tabii ki bunu savunduğum için değil arkadaşlar. Hemen belirteyim. Bunun gibi yani kendinizi orada güçlü hissedeceğiniz her şey sizin için öncelik olacak ve onları hayatınıza çekmek isteyeceksiniz. Buna yönelik bir takım tavırlar geliştirmek gibi bir durum diyebilirim. Ve son olarak bunları da söyleyerek bugün de Terazi Burcu'nun falını burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.